Herkese merhaba arkadaşlar, ben Eren Can. Bugün sizlerle bir tane mod tanıtacağım arkadaşlar. E, ismi e, Iron Chest mod. E, bu e, paraşüt değil yani. Şeylerimizin olduğu yere doğru, sandıklarımızın. Şöyle hemen aşağı inelim. Tamamdır. Ee, ilk önce e, modun ismi Iron Chest mod. E, direkt indirin. bir yedi on sürümü, bir yedi iki filan bir sürü sürümü var. Aa, aşağıda linkini atacağım. E, böyle işte sandıklar filan var. E, modu Forge lazım modu e, kurmak için. E, ilk önce şimdi bir başlayalım. E, ilk önce e, böyle işte chestler falan e, yükleniyor, özellikleri falan var. Şimdi bunu açalım. E, bu a, böyle yapılıyor zaten. Şeklinden de belli. Şimdi böyle bu buna özel şeylerimiz var. Şimdi şunu da bir şey yapalım. Mesela bunu buraya koyalım. Bir de bu ikili oluyor mu? Mesela bunlar ikili olmuyor. Şöyle. Şunu atayım, gözünü seveyim ya, bir git. Şimdi dem bakır ee, bir dakika. Ha, bakır sandığı demir sandığa yükselt. Pardon. Şu, bunu ah. Allah kahretsin. Şimdi e, altın sandığa yükselt. Yani şuna yükselteceğiz şimdi. E, mesela koyduğumuzda bu şey oluyor. Altın oluyor. Yapımı da bu şekilde arkadaşlar. E, bu da altın chest. Yapımı şöyle. Bu da demir sandık. Allah kahretsin. Bu da bu. Şöyle bir gözünü seveyim, gittir be. Bu ne? Gümüş sandığı, altın sandığı, demir sandığı, altın sandığı. Altın olsa. Ama beleş item. Ee, şimdi bu böyle biraz daha büyük. Ee, sonra dur. Ha bir de e, altın sandığı elmas sandığa yükseltebiliyoruz. Şöyle. Sen de git beleş item. Ee, bu gümüş şu. Yani bu var. Bu daha da büyük böyle. Böyle altları cam, yanlarında elmas, ortasında altın sandık. Yani bu da böyle. Beleş item. Bu bu gümüş. Bunun yapımı yok arkadaşlar. Yani nasıl yapımı yok. Yapımı yok. Yani game mode'dan alacaksınız bunu artık. Yani bu da böyle. Zaten altın sandığa eşit bu. Bu da kristal sandık. Benim en sevdiğim bu. Bir dakika önce şuna gidelim. Bu obsidyen. Bu en büyükleri. Ve elmas sandık. Bu da şey. Ee, obsidyen. E, en garip şu arkadaşlar. Bir dakika bir clear çekeyim.
E, en, en garibi beleş item alalım şöyle. E, en garibi şu. Ha, bir dakika, bakır. Bakır sandığımız vardı. Bak tatlı sandığı bakır sandığına da yükseltilermiş. Bir dakika şuraya girelim. Bakır sandık, evet. E, şu da var arkadaşlar. Bu e, bunun da yapımı yok. Böyle bu da normal sandık gibi. E, bu var. Bu da kristal sandık, böyle içinde ne olduğunu göz, gözüküyor. Şimdi e, bu elmas sandığı, obsidyen sandığı. Bir dakika şöyle şunu koyalım. Bu da obsidiyene yükseltilebiliyor böyle. Bu da böyle yapılıyor. Beleş item. En garibi bu şimdi. Bu toprak. Bu bu kadar. Ee, yani bir tane kitap çıkıyor içinden. Bir slotluk yeri var. Yani şuna bakalım bir, ben baktım buna. Böyle altmış bir stack şey olabiliyor. Depo olunabiliyor. Ee, bu anlamadım. Ya bu kadar yani. Bu ne? Bu yazmış böyle bir şey. C P V arkadaşımız. C P V. Ee, bu da ay, boş kalmasın içine. Şöyle bir dakika olmadı. Obsidian koy, koy obsid, aa, obsidian koyulmuyor. Aa evet konulmuyor. Bir dakika. Çimen de konulmuyor. Toprak yok mu? Şöyle. Sadece toprak konuluyor yani. Bu da şey ve bir dakika bu crafting'i açayım ben. Ya bu da böyle işte şöyle bir şey. Yani ortasına sandık, buralarına toprak, pardon, şuralara toprak, buralara da podzol denen bir şey koyuyorsunuz. Podzol. E, buralara toprak koyunca şu oluyor işte. E, Iron Chest Mod bu kadar. E, aşağıda indirme linklerini falan vereceğim. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir sonraki video için e, like istiyorum. E, like atıp abone olmayı unutmayın. E, iyi, iyi günler.